Evet, Muğla'da turumuz devam ediyor. Kahvaltıdan önce incir yemek çok önemli denildi. Evet üstad. Oo.
Buyurun.
Bunlara bak sen. Evet, incirin faydalarını anlat bakalım. Kahvaltıdan önce bize inciri tavsiye ettiğine göre.
Ya buradan. Atalardan beri gelen bir deyiş o.
<clears throat>
Ee, aç karnına yemek daha güzel derler yani.
Evet, incirin çekirdeği çok e, önemli.
Evet.
İncirin çekirdeğin yanında harikulade bir e, insan bünyesine faydalı şeyler var.
Zaten faydalı. Yani işte böyle yağmur yağdığı zaman yarım yapıyor yani.
Allah Allah. Şuna baksana. Harika. Şimdi siyah inciri topluyoruz.
Bu siyah incir. Yani bu siyah incir ee, kurutma de gelmiyor yani.
Heh. Ha.
Böyle şey yiyeceksin yani.
Ha, kuruttun muydu olmuyor değil mi?
Ha, tabii uzman kurtlanıyor.
Evet. Şu anda siyah incirimizi alıyoruz. Görüyorsunuz.
Bizden baba kuşlar da yiyor bunu ya.
Kuşlar ortak, normaldir o.
Evet. Hani kuşlar bahane yok yani çünkü.
Kuşlar da yiyecek.
E, kuş yiyecek bir şey de yok yani şu anda.
Ondan sonra heh, tek inciri mi yiyor?
E, şimdi dağda bundan arada afatlar, armutlar vesaire olmadığına göre
Bak şurada güzel sarı incir var.
bu, bu aydın inciri.
Heh. Evet. Oo.
Bu tam değil ama olsun.
Dura dura yeter diyor. He.
Evet. Öbür tarafını alalım.
Bak şu güzelmiş ama onu nasıl alacağım?
Al öbür tarafını al. Şunu tepeye çıkar, çıkarma.
Evet. Hoppa.
Ben dallarını kırarken dalını kırdım bunu.
Ha bak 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 bak. Oo, mala bak sen. Bu taraf. Heh.
Şunun üstüne
Evet. Üretmek, üretmek, üretmek diyoruz değil mi?
Evet.
Üretmeden şunu yiyebilir misin? Mümkün değil.
Yiyebiliriz.
Allah'ın vermiş olduğu nimetleri şu şekilde toprakla buluşturdun muydu? Ver.
Hı.
Ah, ah, ah. Şu güzelliğe bak. Evet. Arkadaşlar, sabah kahvaltısından önce incir ziyafetimiz olacak.
Biz alışkın olduğumdan her gün geliye giderim ben.
Aha. Maşallah. Bize afiyet olsun. Size de Allah nasip etsin.